Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ejderhanı nasıl eğitirsin modu tanıtacağım. Yükledim modu. Arkadaşlar ejderhanı nasıl eğitirsin mod, hemen eşyalarımızı görelim. Arkadaşlar böyle eşyalar burada. Hemen eğerimizi buradan alıyoruz. Kitabı buradan alıyoruz. Bunu alıyoruz. Şöyle arkadaşlar yumurtalarımız. Etrafta da ejderhaları bulabiliyoruz arkadaşlar. Hemen ejderhaları biniyoruz. Ha, kılıcın görüntüye bak, mükemmel. Arkadaşlar kitapta ejderhalar hakkında bilgi var. İngilizce çok yok benim. Ama birkaç kelimeyi bilmek yetiyor. Yani nereden çıktıklarını falan bulabilirim. Kolayca buluruz böyle arkadaşlar. Kitabımız var. Bütün ejderhalar. Yani böyle arkadaşlar kitabı. Kılıç. Görüntü çok güzel. Etrafta bir dolanalım. Belki ejder çıkar. Yani modu. Arkadaşlar bu arada ejderhalar ortalıkta da çıkabilir, çıkmayabilir. Ya bu kuleyi arasam bulamıyorum hayatta kalma yaptığım zaman. Ne çıktı bakalım. Oy, trimler de var. Mis. Hadi be, şansımıza bir güzel ejder gelmez mi? Gelmezse spawn edeceğim. Yok arkadaşlar, gelecek gibi durmuyor. Hemen ejderhalara bakmaya gidelim. Yani birkaç tanesini göstereceğim arkadaşlar. Çünkü bir sürü var. Yani random alacağım. Alacağım, isimlerine bakmıyorum. Şöyle sek şu kadar alalım. Bir şu ikisini de alayım. Bunlar yeter arkadaşlar. Şimdi iki, iki ejderha avcı. Bu arada şöyle birkaç tane spawn edeyim. Bakın çok güzel renkleri var ya. Bu ne? O Night Fury. Gecenin öfkesi. Arkadaşlar bunun tek göz rengi değişiyor. Hani herhalde. Evet bak göz rengi değişti. Biraz daha koyu oldu. Biraz daha açık oldu. Böyle biraz spawn edek. Harbi tek göz rengi ve koyuluğu değişiyor. Bu ne? Death. Secret Death. Büyük ihtimal fısıldayan ölüm. Arkadaşlar filmini izlediğim için çoğu ejderhanın ismini biliyorum. Haykıran ölüm. Bunu çok seviyorum. Hey! Sıfatını yerim ben senin. Şu tipe bak. Bu ne? Uf, nadar. Mük. Biraz spawn edelim. Arkadaşlar ölüm şarkısı çok güçlü. Abi dev neredeyse, bu ne? Mük. Şöyle.
Bu ne? Nadar. Aa, iki tane almışız Nadar'dan. Bir atalım. Onun yerine şu. E al. Ha. Fişek balık. Ejderhalar bunu sevmiyor. Bu ne? Red Dead. Oy, abim bu ne? Uf. Görüntüye bak görüntüye. Time Jack ne be? Bu Time Jack ejderini ilk kez görüyorum arkadaşlar. Artık Türkçe olarak ismini ne biliyor, bilen varsa yorumlara yazsın. Çok garibime geliyor bu ejderha. Arkadaşlar şimdi ejderha yumurtalarını bulabiliyoruz. Yani etraftan. Nasıl buluyoruz derseniz arkadaşlar, oyun biraz bug'lı oluyor. Ama kısaca arkadaşlar bu ejderha yumurtalarını le oyunun kendi spawn eden iki üç tane yer var. Onlardan bulabiliyoruz. Bulursam göstereceğim. Bak kendiliğinden doğdu ejder. Oh, çok güzel. Hadi arkadaşlar böyle yeryüzünde falan böyle şunun gibi yapı oluyor. Şuradaki Pleasure Post gibi. Onun gibi yapılar oluyor. Bu yapılardan bulabiliyoruz. Oy, o abim şu ejdere bak. Uysal ama çok güzel. Hemen bir tane ejderi eğitelim. Arkadaşlar benim favori ejderim. Yani bana göre favori ejder nerede? Secret. Yıldırım ejderi. Çok güzel. Arkadaşlar ejderhaları da böyle yumurta bulduğunuz zaman bir tane bundan üretiyorsunuz. Bunu ürettikten sonra yere koyun. İçine lav koyuyorsunuz bunun. Ardından eğilip yumurtayı koyuyorsunuz. Yumurtadan partikül çıkıyor. Bu kadar. Ya da arkadaşlar ortalıkta dolanırken bu ejderhaları bulursanız eğer, mesela gecenin öfkesini çıkaralım. Hemen bir balığımızı verelim ona. Tabii ne sevip ne sevmediğini bilmiyorum. Bütün <laughs> balıklardan alayım bir. Hah bu. Evcilleştirip direkt isim veriyoruz. Ben isim vermiyorum. Arkadaşlar bu kadar. Şu an bu bizim ejderimiz oldu. Bunun üstüne biniyorum. Bunu açıp at gibi ve zıplamaya basınca uçuyoruz. Çok güzel. Senin kırılları boş ver. Böyle arkadaşlar modumuz yani bu kadarcık. Yapıları bulabilirsem arkadaşlar bulup geliyorum ben bir tanesini. Şu deniz, bir tanesi denizlerde oluyor. Bulup hemen geliyorum.
Arkadaşlar geldim, bulamıyorum. Biraz daha arayayım. Bu arada arkadaşlar şöyle bir eşyayla başlıyorsunuz. Shot Fire Command. Bununla da ejderhaların güç ateş etmesini sağlıyorsunuz. Plazma patlaması atıyor. Arkadaşlar herkes favori ejderhasını yazsın bundaki. Yani çok güzel. Benim en sevdiğim yıldırım ejderhası. Gecenin öfkesine düşman olabilir ama aşırı güçlü olduğu için, için çok rahatlıkla alfalık alırdı yense. Arkadaşlar modumuz bu kadar. Burada bir iki yapı oluyor. Yapıların içinden böyle yumurtalar çıkıyor. Bulsam gösterecektim. Bulup geliyorum. Belki bulurum. Arkadaşlar bulamıyorum. Abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumlara yazın hangi ejderhayı daha çok seviyorsunuz. Hepimiz birbirimizin ejderhasını görelim, sevdiği ejderhaları. Görüşmek üzere.